AtıkYeter dedik. Arkamda gördüğünüz bu anıtsal atık yaklaşık dört kişilik bir ailenin bir aylık süreçte ürettiği yüz otuz yedi yüz otuz sekiz kiloluk bir atık demektir bu. Aslında hem şehir olarak hem ülke olarak işimizin ve sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunun önemli bir göstergesi. Metalde, camda, kağıtta, plastikte hepsiyle alakalı dönüşüm noktasında her bir vatandaşımızın çok duyarlı ve dikkatli olması gerektiğini özellikle hatırlatmak istiyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin başlattığı Sıfır Atık projesiyle sürecine de destek verecek olan kampanyamızın Bursa'mıza, Bursa ilçelerimize hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Özellikle bu anıtsal eserimiz bu süreç zarfında on yedi ilçemizi gezecek. Özellikle panolarda derdimizi, heyecanımızı, bununla alakalı verileri paylaştık. İnşallah kıymetli hemşehrilerimiz kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla konuda çok daha büyük sorumluluk gösterecekler diyorum.
Yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi doğayı kirletiyor. Özellikle ayrı bir poşet yapıp metal, karton onları hep ayırıyorum. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Teneke kutunun e, insanları bizim yere attığımız, yani doğayı kirlettiğimiz şeyler. Aslında geri dönüştürülebilse dünyaya çok katkısı olabilecek şeyler.
Vallahi yerlere çöp atılmaması lazım. Güzel bir şey. Herkes oraya atması lazım. Değerlendirmek lazım öyle şeyleri.
Şimdi bunu böyle bırakıyorlar yerde, gidiyorlar. Yer çöplük değil. Çöplük var, önünüzde çöplük var.
Çöplerini ayrıştırarak atmalılar. Karbon ayak izlerini azaltmalılar. Kullandıkları ürüne dikkat etmeliler, ne kadar çevreci olduğuna.
Belki bir taneyle simge halinde ama atık atık e, bizi geçiyor atıklar. Herkes bir tane atarsa binleri aşar diye düşünüyorum.
İnsanları bilgilendirebilir. Bir farkındalık oluşturur bence bu proje.
Bilinçlendirmek için bence güzel yapılmış bir şey yani. Çöplerimizi yere atmayalım, doğamızı koruyalım.
İyi olmuş aslında buraya koyulması. Gençler olsun, büyükler olsun bakar, öğrenir, yapar.
Bin yılda ancak kayboluyor bu şişe. Yani lütfen çöpe atın.
Biz çöpleri bilinçsizce çevreye atarsak karşımıza da dağ gibi çöp yığını çıkabilir.
Bursa için canla başla.